Özellikle hem teşekkür ediyor hem hoş geldiniz diyorum. Aman ha Kayseri'yi unutma diye de <laughs> efendim burada tabii değerli belediye başkanı kardeş, elhamdülillah iki gündür değerli bakanımızın Kayseri'miz.
Biz aynı azimle ve aynı kararlılıkla projelerimize devam ettiğimiz sürece yine Kayserimize yepyeni projeler kazandırabiliriz. Bu kapsamda zaten e, önümüzde iki yüz elli bin e, Türkiye genelinde ilan ettiğimiz sosyal konut kapsamında yine dört bin beş yüze yakın ilçelerle birlikte e, konut sözümüz var ki bu konutların da projelerini hazırlamış durumdayız. İnşallah önümüzdeki süreçte bunların peyderpey hazırlıklarını da yapmak suretiyle e, bu, bu projelere de başlayacağız.
Bir sadece bir konudan bahsetmek istiyorum Sayın Bakanım. İstanbul'da Fikirtepe tarafında e, evim de Kocaeli'de olunca oraları biliyorum. Koca dönüşümü, kentsel dönüşümü görünce inanamamıştım. Burası nasıl olmuş? Çünkü eski halini de biliyordum. Nasıl bir tepkiyle karşılaşacağını biliyordum. Oradan birisi bunu sizin hemşeriniz yaptı. Şimdiki Kayseri'deki hemşeriniz yaptı. Sayın Bakanımız bu kentsel dönüşümde e, yaptı demişti. O geldi aklıma buraları gelince. Gerçekten kentsel dönüşümde TOKİ'mizin, belediye başkanlarımızın yaptığı muazzam işler bizim Kayseri'mizi ve Türkiye'deki birçok şeyi önledi ve TOKİ konutlarının sağlamlığını hep beraber gördük. Sayın Bakanım, son olarak şunu söylemek istiyorum. Biz Kayseri'de liderliğinizde gerçekten birlik ve beraberlik içerisinde çalışıyoruz. Birbirimizi görmezsek özlüyoruz. Siz bir ay gelmediniz, şehir sizi özledi. Vekillerimizle beraber bir buluştuğumuz zaman yüzümüz gülüyor. Ayrıca paslanmışız. İki gündür onu anladık. Ama bu birlik ve beraberlikte özellikle Büyükşehir Belediye Başkanımızın da çok büyük katkısı var. Huzurlarınızda ona da teşekkür etmek istiyorum. Herkese saygılar sunuyorum.
Üzerinde yaşadığımız bu güzel Anadolu coğrafyası dünyanın eski yerleşim yerlerinden birisi olarak geçiyor. Cennet gibi bir vatana sahibiz. Ama en büyük dezavantajı da bu bölgenin, özellikle Anadolu coğrafyasının bir deprem bölgesi olmasıdır. Himalayalardan başlayarak Alplere doğru uzanan sıra dağlar içerisinde en riskli beş ülkeden birisi Türkiye olarak geçiyor. Ve Türkiye bir deprem ülkesidir diye not düşülüyor. Şu anda bir derece ve ikinci derecede deprem bölgesinde bulunan bizim bölgelerimizin oranı yüzde altmış altı. Bu yüzde altmış altı oranında yaşayan, yaşayan insanların nüfusu ise yüzde yetmiş bir. Yani her an deprem olabilecek ölçüde bir zorluğu olan coğrafyada nüfusumuzun yüzde yetmişinden fazla insan yaşıyor.
Son yüz yıl içerisinde ana karamızda meydana gelen altı ve üzerinde şiddetteki deprem sayısı altmış. Neredeyse bir veya iki senede bir mutlaka bir deprem oluyor. altı yedi şiddetinde. Ölen insan sayımız yüz otuz bin. Toprağa verdiğimiz canlarımızın sayısı yüz otuz bin. Bu işin mali hasarını hiç düşünmeyin. Yüz milyarlarca dolar. Dolar. O kadar da büyük bir bela var karşımızda. Böyle olunca bizim bir an önce kentsel dönüşüm yapmamız lazım. Bir an önce sağlıklı konutlarımıza çıkmamız lazım. Bir an önce o yapı stoğumuzu yenilememiz lazım. Bunu bir an önce yaparsak emniyetli bir vaziyette evlerimizde otururuz. Değerli arkadaşlar, eğer Japonya'da insanlar deprem olduğunda o sallantıda biraz sağa dönerek, biraz sola dönerek yatakta uyumaya devam ediyorlarsa ve biz de burada kendimizi en ufacık sallantıda sokak, sokağa camdan aşağı atıyorsak bu işte bir tuhaflık vardır. Çok şükür bir akıllı milletiz. Hem de üstelik cesaretli bir milletiz. Ve devlet kurma geleneği olan bir milletiz. Örfümüz var, adetimiz var. Bakın son depremde bile yaklaşık orada on dört milyon insan etkilendi. sekiz yüz elli bin bağımsız birim yıkıldı. Yurt dışından gelen ne kadar misyon şefi varsa, yabancılar varsa karşılaştığımız herkes bize dedi ki böyle bir depremin yarısı, çeyreği bizde olsaydı, bizim milletimizde olsaydı biz altından kalkamazdık dediler. Amerika'da bir kasırga oldu, hala girilemedi diye biliyorum. İki sene geçti aradan. Almanya'da bir sel felaketi oldu, daha zararlar giderilemedi bile. Şimdi bizim altı Şubat depreminde bütün bir millet ayaktaydı. Cumhurbaşkanımız dört on yediden itibaren telefonlara asılıp olay anlar, bakanlarımızı görevlendirir, valilerimizi görevlendirir, kaymakamlar gider. Ben o dönemde genel başkan yardımcısıydım. Belediyelerden sorumlu olarak AK Parti'de sekiz yüz dokuz belediyemiz var. sekiz yüz dokuzunu da o bölgeye gönderdim. Mesela Kayseri Kahramanmaraş'a gitti. Melik Gazi'miz, Koca Sinan'ımız, Talas'ımız, Hacılar en yakın yerdeydi. Elazığ Malatya'daydı. Akdeniz bölgesindeki belediyelerimizi Hatay'a gönderdik. Şu partili bu partili demeden sabaha kadar onların hizmetlerini gördük. Sonra altı ay kadar belediyelerimiz orada bütün işleri üstlendiler. Bütün bir millet ayaktaydık biz. Herhalde orası için üzülmeyen, ufak tefek de olsa gücü neye yetiyorsa yardım etmeyen bir tek Allah'ın kulu bu memlekette yoktur. Gözyaşı dökmeyen bir Allah'ın kulu yoktur herhalde. Biz böyle büyük bir milletiz. Böyle bir büyük milletin evladı olmak, ferdi olmak emin olun hepimiz için gurur vesilesi. Biz de iftihar ediyoruz elhamdülillah. Çok şükür diyoruz. Böyle bir milletin evladı olarak bizler gelecek olan depremlere karşı elimizden ne geliyorsa yapmamız lazım. Hazırlığımızı yapmamız lazım. Bu kentsel dönüşümleri hızlandırmamız lazım. Bakın bu konutlarda sekiz buçuk dokuza kadar şiddette bir deprem olduğunda rahatça evinizde durun. Kendinizi dışarı atmayın lütfen.
Ama öbür eski yapılanlarla ilgili tabii ki kimseye bir şey diyemem. O yüzden bizim bir an önce bu şekilde de kentsel dönüşümleri Türkiye'de hazırlamamız ve bitirmemiz icap ediyor.